Ay anne, hadi gel. Kıyafet alalım artık.
Tamam kıyafetçi tamam ben.
Anne, şöyle artık normal böyle kahverengi bir tane araba alalım. Bu arabayı da sat, daha fazla para kazanıyoruz. Sonra da kocaman araba diyorum. Ev alalım. Öyle. Ben kıyafetimi seçiyorum. Tamam anne, ben giyindim.
Yok ben giymedim. Dur bir dakika. Oh, ben giydim, nasıl almışım?
Çok güzel. Güzel.
Şimdi çok güzel. Bunu satalım. Ama ilk baş bir gidelim. Onu satacağım. O sana yeni bir sana çok güzel bir ev alacağım. Hem de iki katlı. Alt katında oyun yeri var bile.
Oo, iki katlı değil, üç katlı olsun.
Tamam. Şöyle. Bunu satayım ben.
Anne bu arabayı da değiştirelim. Bu çok kötü araba.
Evet biliyorum, çok kötü bu araba. Bir dakika kızım.
Hoppa, 1, 2, 3, 1, 2, 2.
Şöyle.
Anne bak nasıl alıyorum bebeğime. Tamam anne. Anne oyun katı nerede?
Ay ben kapıyı kapatamıyorum. Bana yardım etsene.
Tam kapandı. Perdeleri de kapatıyorum.
Ay.
Ay.
Halkıma çalkıma.
Çok güzel bu yaşı. Anne en aşağı kata in.
Tamam iniyorum. Ay sen, o burası çok güzel.
Evet. Anne biz artık zengin olduk, zengin. Hadi gidelim artık. Anne benim odam nerede? Hı. Şuradan bebek modunu açacağım.
Ding dong.
Hı. Bebek modunu aç. Anne kim gelmiş?
Birisi gelmemiş ya.
Tamam ben televizyona bakacağım. Anne.
Efendim.
Benim çok uykum geldi, ben uyuyacağım.
Tamam.
Şurada uyuyayım. Tamam uyuyayım. Happy. Happy.
Birisi polisler geldi. Ay çok kötüyüm. Ay.
Kapıyı açar mısınız?
Ay, açamıyorum, kilitlenmiş.
Hı.
Açtım. Biraz sessiz.
Ayşe Hanım'la görüşebilir miyim?
Ne?
Ayşe Hanım'la görüşebilir miyim?
Tabii ama biraz sessiz olun.
Nerede kendisi şu an?
Ben buyum.
Ha tamam.
Ben
Siz Ayşe Pelin misiniz?
Evet.
Ayşe Hanım. Galiba bankayı soyduğunuz tespit edildi. Sizi polis yani işte hapishaneye götürmemiz lazım.
Ya beni yargılayacak mısınız?
Evet, gelin bizle. Şimdi gelin.
Allah ben Allah hemen kaçalım.
Şimdi iyice kameralara bakacağız. Gelir misiniz bizimle?
Kaç kaç.
Bakın Ayşe Hanım, ciddiyim ben. Bakın kaçmayın. Binin şu arabaya çabuk.
Beni lütfen sorgulamayın.
Sorgulayacağım.
Yalan söyleyeceğim.
Eğer yalan söylerseniz size doğruları söyletebiliriz. Öyle bir makinemiz var. O yüzden bence yalan söylemeyin.
Yalan söylersen makine ne yapıyor?
Yalan söylerseniz onu doğruya çeviriyor. Çünkü bizim makinemiz her şeyi biliyor.
Can yakıyor mu mesela?
Ya ne diyorsunuz ya?
Mesela yalan söylediğimizde elektrik çarpıyor mu?
Öyle bir makine değil.
Neyse, yalan söyleyeceğim. Öyle bir şey yok.
Var ama neyse, ben sizi duyuyorum. Hadi gelin. Şimdi şu odaya girer misiniz?
Çok korkuyorum.
Evet. Şimdi bankayı hangi gün çaldınız?
Hiçbir zaman çalmadım.
Dün çalmışsınız. Bana geldi. Ha pardon ya. Ney bir bakayım. Ha 2 gün önce çalmışsınız. Tamam. <clears throat> Sonracığıma kaç para aldınız tam olarak?
Hiçbir para almadım.
14.000 almışsınız. Bana geldi hepsi. Sonracığıma kızınız var mı?
Var.
Hı, tamam, bu doğru. Hapishaneye girmek istiyor musunuz?
Girmek istemiyorum çünkü kızım var.
Evet. Gelin beni takip edin. Sizi hapishaneye götürmeyeceğim. Başka bir yere götüreceğim.
Gelin be. Buraya bir girin.
Ya burası hapishane, biliyorum ben buraları.
Hayır bir girin. Yeter. Yeter bir girin. Size iyi günler. Bay bay.
Bar tuvaletimi yapıyor. Burası görünüyor zaten. Nasıl tuvaleti yapılır ki?
Zaten şuradan da şey yapayım. Şimdi.
İzleme beni.
Ha, kalkayım bari ya. Ben annem nerede? Anne neredesin? Anne? Yoksa annem hapishaneye mi gitti? Hapishaneye hemen gitmem lazım. Hemen hapishaneye gitmem lazım. <laughs> Annem. Hapishanede olabilir. Hemen yardım etmem lazım. Running, running, running. Running, running, running. Running, running, running. Running, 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 running. Running, running, running. Running, running, running. Ama ne diyorum ben ya? Annem kurtarmam lazım. Go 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 go. Aha, orada annem. Anne.
Efendim.
Sakin ol. Polis daha demin şey girdi. Şey yerine yeni birisini aldı. Hemen çıkabilir oradan. Hadi gel şimdi. Ha, polis geldi, kaç. Çabuk. Anne geldim eve. Anne polisten kaçtık mı? Anne neredesin? Allah! Polis abla gerçekten bir şey yapmadım. Anne! Anne koru beni.
Hayır, burası kapalı. Onun için kapalı. Biz oraya onun için kapalı.
Evet giremez. Çabuk kapa şu kapıyı. Hı? Oh be, kurtulduk anne. Anne bu polisin saçı değişmiş.
Evet, çok kötü saçım.
Neyse.
Ay hadi uyuyalım da. Çok uykum geldi.
Yanına yatacağım. Hapis. Hapis.